Geri plana attım. Burada kim var efendim? Bir numaralı Agata var. Geçen yarışında biliyorsunuz ilk koşusunu kaz- kaçarak kazanmıştı. Sonra bekleme yaptırmışlardı Tay'a. Yarışı kaybetmişti. Şimdi Agata üçüncü yarışına çıkıyor. Ve kalabalık bir grupta yine bekleme yaparlarsa yine kaybedecek. Ama yapmazlarsa ön grupta kendine düzgün bir yer tutabilirse yarışı kazanma ihtimali var. Dikkat edin. Agata'nın geçen yarışı ölçü değil. İlk yarışı ölçüdür. Onu söyleyeyim. Ben kupona yazarım arkadaş. sekiz
Geçirmek üzereyken iç kulvarda dokuz numara Traidora koşunun liderliğini yapan isim. Fark bir buçuk iki boy kadar. Pistin ortasından bir numaralı Agata kendini gösterdi. Şimdi dışarıdan gelen bir numaralı Agata kısa bir mesafede rakibini yakaladı. iki yüze doğru giderken liderliği aldı. Farkı da bir buçuk iki boya kadar çıkardı. Geriden altı numaralı Prenses Yaz gelmeye çalışıyor. Son metreler bir numaralı Agata lider. Dışarıdan sekiz numaralı Star Runner'ın, onun dışından altı numaralı Prenses Yaz'ın atakları var ancak bir numaralı Agata rakibin önünde kalmayı başardı. Edip Çizmeci koşusunu o kazandı. sekiz numaralı Star Runner koşudaki ikinci olarak ayrılıyor. altı numaralı Prenses Yaz koşun üçüncüsü oldu. iki numaralı Dehame ise koşudan dördüncü.
Yıldım var ya bugün maidenlardan yıldım ben. Bu maiden'da da kim favori? Bir numaralı Genç Yürek çıkmış. yedi numaralı Külünçe Bey ile birlikte. Valla şunu söyleyeyim, dört numaralı Çetin Baş'ta bir numaralı Genç Yürek bende de burada favori. Buraya biraz at az at yazacağım. Ee, rakip de iki numaralı Almutanabi. Almutanabi tutuyorum. Ya
Düzlüğe çıkılırken gerideki grubun beş boy kadar önünde. İç kulvardan bir numaralı Genç Yürek kendini gösterdi. Hemen dışında dokuz numaralı Cennet Çeşme var. Onların dışından altı numaralı Fikri Harika. En dış kulvardan iki numaralı Almutanabi bir anda mücadeleye katılmaya çalışıyor ki şimdi dışarıdan gelen iki numaralı Almutanabi liderliği almayı başardı. Pistin ortasından çok etkili geldi. İçeriden de kır rakibi bir numaralı Genç Yürek kendini göstermeye çalışıyor ancak artan temposuyla iki numaralı Almutanabi sonlarda farkı açmaya başladı. Geride artık ikinci mücadelesi olacak gibi. Çünkü iki numaralı Almutanabi yarış hayatının beşinci startına son metrede farkı biraz da açarak koşuyu Vedat Abiş'le kazanıyor. dört numara Çetinbaş ikinci oldu. bir numaralı Genç Yürek koşudan üçüncü olarak ayrılırken